31 Aralık 2023 Pazar, Cevdet Erdöl, Akşam Gazetesi, 2024 yılına başlarken ve bugün 2023 yılının son demlerindeyiz. Bu vesileyle 2024 yılının tüm insanlık için hayırlarla dolu hizmetlere ve neticelere vesile olmasını temenni ederken, insanların bir taraftan yeni bir yılın heyecanını yaşarken, diğer taraftan geride kalan yılın muhasebesini yapacaklarını umuyorum. Yeni yılda başlangıcımız unutulmaz olsun diyorsak, yepyeni ve daha iyi bir insan olabilmek için kısa adımlar atmak kâfidir. Kısa da olsa sürekli. Yeni yıl eğlenmek, sarhoş olmak, batı kültür sistemiyle kökleşen eğlence anlayışının aksine, kendimize maddi ve manevi çeki düzen vermek, giden ömrün muhasebesini yapıp itidal üzere bir hayat düşlemektir. Yeni yıl geçen bir yılın muhasebesi üzerinden insanlık için yepyeni ufuklar düşlemektir. Geçen bir yılda insanlık için neleri yapıp yapamadığının ve gelecek bir yılda daha neleri yapabileceğinin muhasebesini yapmaktır. Yeni yıl akıp giden bir yılın arkasından bakmak değil, akmakta olan gelecek yıla yelken açıp tüm insanlık hayrına kürek çekmektir. Yeni yıl, yeni umutların, yeni ümitlerin sevgiyle ve duayla tomurcuklanıp insanlık adına açması için güzel bir fırsattır. Bu nedenle elimizdeki en büyük hazinemiz olan zamanın kıymetini yaşadığımız şu günleri de göz önünde bulundurarak tekrar düşünelim ve geleceğimizi bu perspektifte düşleyelim. Yeni yılı kollayan fırsat tacirlerine karşı dikkatli olalım. Bu yazımda yeni yıl kutlamalarının eski alışkanlıklarına dikkat çekmek ve uyarmak istiyorum. Şans oyunları. Milli piyango, toto, loto, iddia, ganyan türünden şans oyunları her geçen gün çeşitlenirken ve farklı bir yüzle karşımıza çıkarken, değişmeyen tek yanı yılbaşı gecelerinde hayatımızı değiştireceğine dair iddialarıdır. Piyangolar ve diğer şans oyunları hayatlar değişsin düşüncesiyle alınır ve sonunda hayatlar gerçekten değişir. Kamuoyunun da yakından takip ettiği üzere bu insanlara sadece piyango vurmaz. Bunların pek çoğu piyango ile birlikte felek de vurur. Bu yılki talihli diye sunulan ve özendirilen insanların pek çoğunun hayatı, büyük ikramiyelerin talihlileri olarak başlayıp, büyük acı ve hazin sonun talihsizleri olarak belleklerimizdeki yerlerini almıştır. Halbuki kadim medeniyetimizde emek hep öncelenmiş ve önemsenmiştir. Emek olmazsa yemek olmaz denmiş ve emeksiz yemek hak görülmemiştir. Misak-ı millimizi tehdit eden bunca dış etkenle mücadele ederken, yapısını kendi öz sermayemizle ayakta tuttuğumuz, varlığını devam ettirdiği süre boyunca da güçlendirdiğimiz, adına milli denilen kumarlarla mücadeleden sarfı nazar edilmemelidir. Bağımlılık tehlikesi. Yılbaşı gecelerinde alkol, kumar, uyuşturucu, sigara, e-sigara, nargile gibi bağımlılıklar adeta paket halinde toplumun damarlarına zerk edilerek, kontrolü mümkün olmayan kalabalıklarla çocuklarımız ve gençlerimiz için büyük tehlike ortamları oluşturmaktadır. Büyük tehlike ortamları oluşturmaktadır. Özellikle son zamanlarda yaygınlaşan elektronik sigara ve nargileye ayrı bir parantez açmak istiyorum.
Sigara endüstrisi tarafından oluşturulmaya çalışılan sigarayı bıraktırıyor, kanser yapmıyor, güvenli, sağlığı tehdit etmiyor algısıyla piyasaya sürülen elektronik sigara, kuzu postuna bürünmüş bir tehlike olarak çocuklarımızı tehdit etmektedir. Unutmayalım ki kuzu postuna bürünse de vahşi sürülerinin tabiatı hep aynıdır. Sigaradan daha zararlı, muhtevasına ilave edilebilen uyuşturucu dahil pek çok katkı maddesi bakımından daha tehlikeli, hastalık bulaştırma riski ve zaman israfı bakımından bir o kadar ürkütücü olan melek gözlü şeytan olarak tanımladığım nargileden de çocuklarımızı uzak tutalım. Özellikle yılbaşı geceleri her taşın arkasından bu tür tehlikelerin çıkabileceğini hatırlatmak istiyorum. Bu kritik zamanlarda aydınlık yarınlarımız olan çocuklarımıza sahip çıkmak ve onları durumun vahameti hakkında bilinçlendirmek en büyük görevimiz olmalıdır. Bu tip zehirleri sunmak isteyen zehir tacirlerinin söylediği ve sığındığı tek bahane bir sefer denemekten bir şey olmaz sözüdür. Hiç unutmayalım ki her şeyin bir ilki vardır ve her şey bir ilkle başlar. Bu seferden bir şey olur, hem de ne olur. Bu anlamda ailelere büyük görevler düşmektedir. Yılbaşı bahane edilerek kumar, alkol, uyuşturucu ve tütün türevlerinin kullanımı, bu gibi ilklerle çocukların nezdinde kötü hasletlerin serbestliği algısının oluşumuna özellikle dikkat ederek ve yavrularımızı bundan sakındırarak onları, dolayısıyla da geleceğimizi korumamız gerekmektedir. Ez cümle, bizi bizden kopararak kendi düzlemlerine çekmeye çalışanlar yarınlar içinde mutlaka bir plan hazırlamışlar ve dahi bu parçalanış ve deformasyonu kendi zalim zihniyetlerine hizmet ettirecek bir sona bağlamayı mutlaka ellerini ovarak kısık ve sinsi gözlerle bekleyeceklerdir. Bu yılın başı, yolun başı olsun İnşallah.